Merhabalar. Uzun zamandır hiçbir paylaşım yapmadığım YouTube kanalımı yeniden aktif etmeye karar verdim. Dini konular, hizmete ait meseleler, bazı gözlem ve analizlerimi eğer bir sıkıntı çıkmazsa kanalda bulabileceksiniz. Paylaştığım ve bundan sonra paylaşacağım içerikler bir iddia değil, bir muhasebe duygusunun ürünleridir. Kimseye bir şey öğretmek veya akıl vermek makamında hiçbir zaman olmadım, olmam da. Ancak doğru bildiklerimi söylemeyi vicdani bir sorumluluk olarak görüyorum. Ümit verme makamında olanların dahi bir damla ümide ihtiyaç duyduğu böyle bir zamanda daha çok insanın konuşması ve meseleleri farklı perspektiflerden izah ve analiz etmesi önemli. Şahsen bu konuda insanların duygu ve düşünce dünyasına zerre bir katkım olursa bunu kendi adıma büyük bir bahtiyarlık ve ahiretim adına kazanım sayarım. Bu düşüncemi bazıları fazla bulabilir ancak benim için önemli. Allah imkan ve fırsat verdiği müddetçe bunu yapmaya devam edeceğim. Gayret benden, tevfik ve inayet Allah'tan.